Yumuşak G yani I sesini öğrenmeye hazır mısınız çocuklar? Haydi içerisinde I sesi geçen kelimelere göz atalım. Oğlak, yağ, soğan, boğa, dağ, yoğurt, öğrenci. Küçük bir oyun oynamaya hazır mısınız çalışkan arılar? Söylediğim kelimelerdeki I sesi başta mı, ortada mı, sonda mı? Bul bakalım. Öğretmen. Harikasın. I sesi ortada. Kurbağa. Çok güzel. I sesi ortada. Kaplumbağa. Mükemmel. I sesi ortada. Papağan. Çok iyi gidiyorsun. I sesi ortada. Çığ. Çığ. Çok güzel. I sesi sonda. Hadi bakalım şimdi de sizlerle birlikte yumuşak G yani I sesimizin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük I sesinden başlıyoruz. Önce ay dede yapar gibi hop kıvırıyorum. Yarısına geldim, durdum. Burada yarısına kadar bir çizgi koyuyorum. Üzerine de bir şapka konduruyorum. Tekrar yapalım. Ay dede çizer gibi hop kıvırdım, yuvarladım. Yarısına geldim, durdum. İçeriye doğru yarım bir çizgi atıyorum. Üzerine de hop şapkasını koydurdum. Tekrar yapıyoruz. Ay dede gibi hop kıvırdım. Yarısına geldim, durdum. İçeriye doğru yarım gittim. Üzerine de küçük bir şapka kondurdum.
Küçük ğ sesimize geçelim. Nasıl yapıyoruz? İkinci katımızı kullanıyoruz. Hop yuvarladım. Bunun yanından dümdüz aşağıya indim. Hop altta bir daha kıvırdım. Üzerine küçücük bir şapka konduruyorum. Hop yuvarladım. Bunun yanından aşağıya dümdüz indim. Hop ucunu kıvırdım. Üzerine de bir şapka kondurdum. Tekrar yapıyoruz. Hop yuvarladım. Aşağıya doğru dümdüz inip ucunu kıvırdım. Küçük bir şapka konduruyoruz üstüne. Bir tane daha yapalım mı? Hadi sen de benimle birlikte parmaklarınla havada çiz bakalım. Şimdi ise aşağıdaki hecelerimizi birleştirip altına da kelimelerimizi yazalım. Birinci hecemiz da. Da. Yanına ı sesini getir. Dağ. Hadi şimdi bunu yazalım. Dağ. Sen de benimle birlikte söyle. Dağ. Dağ. İkinci kelimemize geçelim. Birleştir bakalım. So, uk. So, uk. Soğuk. Aşağıya yazıp birleştiriyoruz. Tekrar okuyalım. So, uk. So, uk. Gel bakalım üçüncü kelimemize. Birinci heceyi oku. Sırayla birleştir bakalım. Sağ, sağ. İkinci heceyi oku. Lık, lık. Birleştiriyoruz. Sağlık. Hadi bunu aşağıya yazalım. Sağlık. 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 Benimle birlikte sen de oku ve sesi çıkarmaya çalış. Şimdi buradaki görsellerin altına kelimelerinin isimlerini yazacağız. Birinci resimde ne var? Evet, bir kuğu. Hadi bakalım altına yazalım. Ku, u. Önce ağzımdan çıkan hece hangisi? Ku. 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 Sonra u. Dikkat et, yumuşak ğ var. U. U.
U, ku, u, ku, u. Gel bakalım ikinci görsele. A, ız, A, ız. Önce ağzımdan ne çıktı? A hecesi çıktı. A, sonra ne çıktı? Vız, vız. Dikkat et, yumuşak ğ var. Vız, vız. A, vız, A, vız. Sakın bunu v sesiyle karıştırma. Avız değil. A, vız, A, vız. Üçüncü görselimize geliyoruz. İ, ne. İ, ne. Önce ağzımdan hangi hece çıktı? İ. Dikkat et, yumuşak ğ var. İ değil. İ. Y sesiyle karıştırma. İ, ne. İ, ne. Dördüncü görselimize geçiyoruz. Kurbağa. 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 Ağzımdan önce hangi hece çıktı? Kur. Kur. Sonra ba. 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 Son hecem la. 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 Dikkat et, yumuşak ğ çıkıyor ağzımdan. La. Kur. Ba. La. Kur. Ba. La. Son görselimize geçelim. Nedir bu? Evet, soğan. Soğan değil. Soğan. Yumuşak ğ var, dikkat et. Hadi yazalım. Önce ağzımdan hangi hece çıktı? So. Lan. L. Lan. So. Lan. So. Lan. Şimdi de sıra metin okuma çalışmamızda. Metni benimle birlikte oku ve okuduktan sonra defterine yaz. Hızlı okuma yapana kadar tekrar tekrar okumaya devam et. Başlıyoruz. Sağlıklı olmak için düzenli beslenmeliyiz. Meyve ve sebze tüketmeliyiz. Yağlı ve şekerli yiyeceklerden uzak durmalıyız. Bol bol su içmeliyiz. Kemiklerimizin kuvvetlenmesi için süt içmeliyiz, yoğurt yemeliyiz. Vücudumuzun temizliğine de dikkat etmeliyiz.
Hadi bakalım, metni hızlı okuyana kadar tekrar tekrar okuyorsun ve defterine yazıyorsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.